Şimdi içeriye girdik Cenker'le beraber. Spor salonundayız. Pre-workout'umuzu içip başlayacağız. Kendisi biraz heyecanlı bugün. Heyecanlı mısın? Evet, heyecan yok.
I want to encourage somebody out there who's thinking about quitting and giving up. Somebody who has been praying for years for things to turn around.
The quiet's driving me insane. Silence rattles in my brain. Yeah, I gotta get away. Always waiting for the fall. So I built my towers tall, wandering through these empty halls. Break the cycle now. Walls are coming down. I gotta make it out. Yeah. Look my fear right in the eye. I just wanna feel alive. I just wanna feel alive. I just wanna feel alive. Alive. Alive.
You're thinking about quitting. You're thinking about giving up. You're allowing this family curse that have gotten in the way of what your mama, your daddy, your cousins, and everybody in your family have not been able to accomplish.
I gotta save me from myself. This emptiness, it hurts like hell. My good intentions let me down. I keep getting in my way. My stubborn pride will dig my grave, leave it behind with every step I take. Yeah. The cycle now, walls are coming down. I gotta make it out. Yeah. Look my fear right in the eye. I just wanna feel alive. I just wanna feel alive. I just wanna feel alive. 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 I just Wanna feel alive.
Cenker'le beraber cheat meal'imizi yapmaya gidiyoruz. 5 tane yersek alacağız paramızı, döneceğiz. 50 dolar alırsak
Ne kadar alacağız? 50 dolar arkadaşlar. Alper şimdi bisikletine binecek.
Bisiklet mi bu?
Anahtarını çıkardı. <laughs> Kanka besmele çek.
Cenker, sence bu ikimizi taşıyacak mı yokuşta? Atla kanka. Çantam engel olur mu sana?
Atlayayım mı? Kanka dur. Ben bu şapkamı bir çantaya koyayım ya. Saçım bozuldu.
Oo, tazikli.
Calm before the storm, things aren't as they were before. You best start bracing. Did you think you could keep?
Evet Cenker'cim, siparişleri verdik.
Evet.
Sence yiyebilecek miyiz?
5 tane taco geliyor. Bence yiyeceğiz.
Tabii orada.
Arkadaşlar, bunu buraya böyle bırakıyorum, tamam mı? Hani hırslanın, tamam mı?
Evet, bundan kazanırsak 2 tane 50 dolar.
Öbürü nerede peki?
Diğerine EFT yapacağım. Eğer kazanırsanız, tamam mı?
Sıkıntı yok.
İkinize de
Önden kola geldi ama içmeyeceğiz abi.
Yok.
Biz sadece suyla deneyeceğiz.
Kola ilk başta şişirecek çünkü.
Aynen. İlk
Su anca yudum yudum içersek.
hani gazanız mübarek olsun diyoruz.
Geçmiş olsun. 15
Başlatmadım henüz.
biraz sıcak bence, az bekleyin.
Bir, başla. Evet, ben size güveniyorum. Siz yersiniz.
Asla beklemedim ben.
Oo, maşallah. 8 dakika kaldı. 3 dakika.
İnşallah.
Yani bitecek.
Niye bu kadar sıcak bu?
Çok sıcak ya.
<laughs> Abi sıcaktan yemiyorum.
Hani soğutmuştunuz?